Kayıttayız şu anda.
Ha, öyle mi?
Evet. Yeğenim Burak bize bugün aşçılık yapacak. Acaba neler yapacak? Çok merak ediyoruz.
Bugün menüde karides var. Karides yapacağız.
Tereyağlı karides mi diyorsun? Mantarlı karides mi?
Tereyağlı, evet. Karides, karides güveç.
İsmi ne? Karides güveç.
Evet.
Oo, ilginç.
Evet. <laughs>
İlginçmiş.
Bir de mantar yapacağız ızgarada ama o birazdan onu atarız.
Evet. Şimdi neler yapacağız? Aşamalar nedir?
Şimdi önce tereyağı attım.
Evet.
İlk başta tereyağı. Ondan sonra biber atacağım birazdan. Ondan sonrasında soğan, sarımsak.
Tereyağı,
Sonra en sonunda karides girecek.
sarımsak. Bu ne? Beyaz soğan mı?
Soğan. Evet.
<clears throat> Güveçler. Ne o?
Daha sonra <laughs> bu biber, kırmızı biber.
Domates mi? Biber. Kırmızı biber.
Biberler daha geç olduğu için ilk başta biberleri atıyorum.
Evet. Şu anda biberlerimiz kızarıyor.
Biberlerimiz kızarıyor.
Tereyağın içinde değil mi? Sade tereyağı mı var?
Evet. Sadece tereyağı.
Hmm.
Başka bir şey yapmadım.
Hmm. Evet, şimdi soğanları atıyoruz.
Şimdi soğanlar attık.
Evet, soğanlarımızı
Buna isteğe göre domates de koyuluyor ama ben domates ilave etmedim.
kızarıyor. Karideslerimiz metrodan,
Metro Şef karidesleri.
yerli karides, metro şef karidesleri. Bakalım içinde nasılmış.
Bu da soğuk su karidesi, bu da yerli karides. İkisini beraber karıştıracağız.
Hmm.
Güzel oluyor soğuk su karidesi de çok güzel. Sarımsakları giriyoruz içine. Sarımsakları da attık.
Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi baharat karışımı hazırlıyoruz.
Baharat karışımı.
Yani evet.
Hangi baharatları kullanıyoruz?
İçine sumak, karabiber, toz biber, pul biber, bir de bu neydi? Datça baharat karışımı var.
Ne? Sumak, karabiber, toz biber, pul biber,
Karabiber, toz biber, pul biber, bir de Datça baharat karışımı var.
Datça baharat karışımı.
Hı hı. Böyle farklı bir şey olacak, karışım olacak. Bunun aroması biraz fazla olduğu için daha az koydum. Şimdi karidesleri atma zamanı geldi.
Dur.
Şu an karidesleri girdim içine.
Evet. Bu direkt buzluktan alıp da mı atıyorsun?
Bu donuk karides
Yani çözülmesini beklemiyor musun?
çözüldüğü zaman diğer bütün paketi kullanmak gerekiyor. Yani çözüldükten sonra tekrar dondurma olmuyor. Bu biraz yumuşayacak zaten. Bir 5 dakika kendini bırakacak.
Bir taraftan da mantarları
Bir taraftan da mantarları ızgaraya atıyoruz. İnşallah istediğimiz gibi olur.
şimdi,
Şimdi karidesler suyunu bıraktı.
evet,
Evet.
suyunu çekene kadar pişecek mi?
Evet. Yani çekiyor.
Mantarlara tuz atıyoruz.
Mantarları tuzluyoruz, evet. Mantarlar da suyunu bıraktı mı da güzel olacak, lezzetli olacak. İçine
Evet, suyunu çeken karideslerimiz, baharatlarını koyuyoruz.
evet, şu an baharatlarını atıyoruz içine. Suyunu çektiği için baharatları girebiliriz artık içine.
5 dakika içinde hazır olacaktır.
Götürebilirsin.
Karideslerimiz şu anda pişti, değil mi?
Şu an hazır. Servise hazır.
Servise hazır karides.